Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Fortnite videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda Berkay ve Pitbull var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Aferin. <laughs> Hoş lahmacun. Evet arkadaşlar, bugün tam normal tam bu normal. Hala videodayız bu arada Pitbull. Göstermeli onu arkadaşlar açıklamaya Pitbull'un kanalını koyacağım. O kanaldan gidin Pitbull'un anormal şeylerini izleyin. Aç başlangıçlarını. <clears throat> Tamamdır. Tamamdır. Sohbet, muhabbeti çok güzel arkadaşlar. Bugün böyle bir kombinle oynayacağız. Pitbull benim ona verdiğim kemik asayla ben de yıldız, onun bana verdiği yıldız asayla oynayacağım. Yıldız asa, yıldız. <clears throat> Hadi başlayalım o zaman. Uzun zamandır evet, bir tane sırtlık verdim ben sana. Ben de hatırlıyorum da. Şeyini unuttum. Ha evet hatırladım. Arkadaşlar bugün uzun zamandır giymediğim favori kostümlerinden biri Berilyum'u giyeceğim. Berkay anime kostümü giydi. Pitbull da bu benimle tanıştığı kostümünü giydi. El sallıyorum size. Göndersene bir. Göndersene bir. Dur PC app'ten bakacağım ben. Pitbull bulduğunda at. PS5'ten at Pitbull. Ben PC app'ten bakacağım. Maça girdik. Maça girdik. Arkadaşlar bakın. Bugün hatırlıyorum. Vallahi şu anda giyiyorum yani. Hatta favori ilk kazmam o benim. Şu an favorilerde ilk kazmam bu. <clears throat> Aga Pitbull, Pitbull şu Jonesy var ya, bunu görürseniz öldürmeyin. Bunu görürseniz öldürmeyin. Berkay uçurma çocuğu. Tamamdır. <clears throat> Arkadaşlar bugün oyuna yeni ekleyen Spring bir şey The Carmland bir mücadelesini yani oyununu inceleyeceğiz, yeni güncellemeyi. İnşallah bir dakika Berkay.
Ömer.
Pitbull niye oraya atladınız? Hadi ben de geliyorum. Ya olabilir. Arkadaşlar bugün Karm'la normalde Karmland'a atlayacaktık ama sayın arkadaşlarımız özellikle Cüce Berko, şaka yaptım bu arada. Özellikle de anime kızı Berkay buraya atladığı için buraya atlamak zorunda kaldık.
Ya ben abim nereye atladıysa oraya atladım.
O da, evet arkadaşlar, öyle bir sorun var. Pitbull 1 milyar yıldır Fortnite oynamadığı için Fortnite'da
Git Eymen. Sen arkadaşını sen arkadaşını.
Allah. Arkadaşlar ya Pitbull'cum yardıma gelin.
Abi sen
Berkay, Berkay bağırma bağırma Berkay bağırma.
Eymen sana bir şey sorabilir miyim?
Evet sor.
Bu videoya kaç abone gelsin?
Bir. Yani oğlum ben ne yapıyorum sence? Ya ulan sizi yok ederim. Evet. Öyle bir şey oldu arkadaşlar. Pitbull şu an PlayStation profilini Demon Slayer yapmış. Ben görmedim. Yani Pitbull'un olduğunu tahmin etmedim. O yüzden Pitbull bana bir tık dargın. Kalbim kırıldı. Pepe buna hiç inanmadı. Anlıyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu arada ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yeni yılınız nasıl geçiyor? Benim çok iyi geçiyor. Ekip sizin nasıl geçiyor yeni yıl?
Çok kötü.
Arkadaşlar <clears throat> bu arada şu farklı maçlar biliyorum, gördüm onu.
Abi o çift.
Hadi görüşürüz. Bu falan tam görünmezliğin bittiği anda öldürdüm.
Kimse o. Benim çalamaz.
Ya hayır Pitbull ya, yapma şunu.
Gel buraya.
Tamam oğlum.
Öldürdüm hepsini, öldürdüm.
Ha, arkadaşlar bu arada unutmadan belirteyim. <clears throat> Artık oyunda resmi olarak bir şey yok. Can aleti yok. Ben de atıyorum.
Nam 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 nam.
Arkadaşlar oyuna resmi olarak <clears throat> şok dalgası bombası yok. Yani artık anlık mobilite olmadığı için <clears throat> bir tık daha zor olacak anlık fightlar. Uzak mesafe fightları gel.
Gel buraya.
Yırtık kanalı açıldı beyler. Dikkat. Bırak bırak arabaya gitsin. Berkay bırak arabaya gitsin. Berkay bırak bırak arabaya gitsin. Arabada daha hızlı iyileşiyor hem.
Emir'i abim var ya, abim tam attım. Evet, abim bebeğe dönüştü part 1. Eymen bu video peki kaç? Eymen bu video peki kaç like gelsin?
Beyler like. Like diyorsunuz da ölüyorum. Ölüyorum beyler, yardıma gelin. Ölüyorum.
Eymen ölüyor.
Bu kırılan kalbini düzeltmek için senden evinin adresini alıp evine Demon Slayer posteri yollamayı düşünüyorum. Anime filmi Demon Slayer dizi değil mi lan?
Satsuma adı neydi ya? Senin profildeki karakterin adı ne? Tatsumaki. Tatsumaki olmasın o? Sumak. <laughs> Sumak ne lan? Şey Talha Bayram One Seyit Part 1. Dını dını o köpek olsun Berkay gelsene sana bir şey vereceğim. Dını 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 dını. Berkay gelsene sana bir şey vereceğim. Köpek maması. <laughs> Öyle bir edit yapmayı düşünüyorum Pitbull bu arada.
Evet, abime hemen en iyi silahını veriyoruz. Eymen hazır mısın?
Hey oğlum senin
Abimin en sevdiği silahı veriyoruz. Geliyor. Geldi.
Pitbull bir şey diyeceğim. Öyle değil oğlum. Senin komik anlarını mesela
Ve Eymen iyi oynasın diye Eymen'e de silah geliyor. Benim
bana şu ya bana bunu verme. Bana bunu verme. Bana bunu ver. Bana bunu ver. Bunlardan ver bana.
ne?
Bu silahtan bak.
Bunu mu?
Bu silahlardan.
O ne?
Ha o elindeki işte şu Berkay.
Eymen boss var.
Adam o beyler adam dikkat. Aha uzaylı. Uzaylı.
Eymen. Eymen yap.
Pitbull gel Pitbull gel Pitbull. Dibime gel Pitbull dibime gel.
Eymen efsane bilmem. Öldür onu.
Pitbull. Pitbull adamlara git kendini öldürt. Adamlara git kendini öldürt. Ben sizi kaldıracağım. Pitbull
Amir efsane bir sniper'ı gider.
bir şey olmaz oğlum geri alırım ben onlardan. Hadi Pitbull kendini öldürt lütfen.
Eymen abi iyileştir.
Pitbull nasıl gittin lan?
Eymen benim silah gitti.
Bir şey olmaz Berkay. O zaten kötü bir silah. Pitbull ne yapıyorsun gözünü seveyim. Çocuk Mevlana'ya dönüştü ya.
Sana birazdan kötüyü göstereceğim. Abi Coco Popsy. Coco Popsy.
Coco Pops değil köpek maması. Pitbull bak. <laughs> Sinirimi bozma benim çocuk.
Of, Coco Pops. Canım Coco Pops çekti lan. Yarın uyanıp Coco Pops yiyeceğim.
Ben de.
Böyle bir bilgi yani bu da.
Eymen, Eymen şu yuvarlak çikolata değil ya. Çok çok güzel onlar.
Aha beyler yeni şey geldi.
Eymen ben bir şey yapamam ki.
Hadi Pitbull hadi.
Eymen beni iyileş. Abi beni iyileştir. Abi beni iyileştir. Beni iyileştir. Abi bir vuruşla ölüyorum.
Oha lan Pitbull canım bir canım bir. Pitbull canım bir kaç.
Abi
Beyler bekleyin. Beyler oyunu değiştiriyorum. Beyler oyunu değiştiriyorum. Hazır mısınız? Oyunu değiştiriyorum.
ne yaptın?
Evet.
Ne yaptın?
Aga şu an oyunun son fırtınası buraya gelecek. Benim işaretlediğim yere. Hakikate yani. Evet. Koyayım var mı? Bak şu hakikat çubuğu var ya. Bekle Pitbull.
Abi bir vur.
Kartını alamam ama seni kaldırabilirim. Pitbull gidip ikinizi de kaldıracağım.
Eymen uç. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben şutlara atarım. Aldım ben penaltıyı yine.
Eymen bu nasıl? Eymen bu nasıl oluyor?
Ne?
Senin arkadaşların nerede?
Arkadaşlarım mı?
Kuş arkadaşların.
Niye ki oğlum?
Kuş gibi uç, kuş gibi uçtun ya.
Pitbull senden bir ricam var. Gidip şu Berkay'ın odasına Berkay'ı camla atabilir misin ya?
<laughs> Ya bir git.
Yok. Aga beyler bu arada o mavi şey var ya, o mavi şeye doğru gelin. Çünkü orası şu an şey noktası. Fırtına noktası.
Senin eline klasik geldi, burada da boss var. Boss, boss, boss.
Bizim pompalı, klasik pompalı.
Boss, boss.
Aha beyler şu an oyunun kaderi bizde bu arada. Oyunun kaderi bizde beyler.
<laughs> Cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Sen lahmacun yardım istiyorsun, ben de burada arıyorum. Abi geliyorum, şu an senin yanına doğru geliyorum. Eymen alanı tam nereye götürdün? Eymen alanı da İstanbul'a götürseydin.
Oğlum neredesiniz? Beyler şu an alan buraya kapanacak. Hadi beyler hızlı öldük. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bay bay. 16 dakika olmuş.